Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
Bana diyene bak.
Ne yapacağım bu salak?
Kim lan bunlar? Babanla amcan mı?
Yok oğlum, biri Kahtalı Mıçı, diğeri de Pazarcı Şevki. <laughs>
Oğlum dünyadan bir habersiniz lan. Bu Pablo Escobar, bu da Al Capone.
Allah Allah.
He, biri Amerikan başkanı, diğeri İngiltere kralı.
Oğlum bunlar dünyanın gelmiş geçmiş en büyük çete liderleri. Bir ton adam öldürmüşler.
Aman tanrım.
Yakında o fotoğrafları çıkartıp bizimkini asacaksın.
Gülmesene oğlum. Delikanlıysan çağır gelsin de savaşak amına koyayım.
Oğlum adamlar öldü lan, öldü öldü. Yıllar oldu.
Allah kurtarmış. Yoksa elimize düşselerdi sikerdik.